Yeah, first of all, it depends always how many players you have in the national team, if they play or not. So it's a topic that is very difficult to answer in general. So you must go in the specific. If you see our players, I don't know, we have 12 internationals, for example, and 8 are playing, then we don't lose the rhythm. So of course we were in a really good shape before, but we will be in a really good shape also after the national break. To play Europa is always a bonus, is always something positive. Always beautiful to play this kind of games. That's why it's always positive.
Aslında bu durum birazcık milli takıma kaç oyuncunuzun gittiğiyle ve oraya giden oyuncularınızın oynayıp oynamamasıyla alakalı. Dolayısıyla bu soruyu genel olarak cevaplaması zor, birazcık spesifik olarak detaylara girmeniz gerekiyor bu soruyu cevaplayabilmeniz için. Mesela bizim durumumuza baktığımız zaman 12 oyuncumuz milli takıma gidiyor ve bunların 8 tanesi milli takımlarında oynuyorlar. Maçlarda oynadıkları için de bizler ritmimizi kaybetmiyoruz. Milli ara öncesinde de fiziksel olarak iyi bir formdaydık. Milli ara sonrasında da fiziksel olarak iyi bir formda olacağız. Avrupa maçları her zaman bizler için bir bonustur, pozitiftir. Her zaman bu tarz maçları oynamak çok güzeldir. Dolayısıyla belirtmiş olduğum gibi bizim için pozitif bir durum.
No, it's part of the game. When you play so many games, it's normal that one day a few players are missing. It's no problem. We have a good squad. We have enough players, enough quality. And I'm also happy sometimes to see new faces. We give new chance. I like it because everybody deserves. We have a good, really good squads, really good young players. And as I told you already, I think last week we had, or 2 weeks ago, we had this meeting here. For me, it's very important that when it is the turn of somebody, is the turn of somebody. If you have a girlfriend and you say, when I have holidays, I spend time with you. Then you have holidays and you don't spend time with her, it's difficult. So now is the turn of somebody, and I'm happy to have these guys.
Bu oyunun bir parçası. Çok fazla maç oynadığınız zaman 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 böyle bazı oyuncuların eksik olması normal olabiliyor ama bizim iyi bir kadromuz var ve bütün oyuncular da oynamayı hak ediyorlar. Ben de zaman zaman açıkçası yeni yüzler görmekten ve yeni oyunculara şans vermekten mutlu oluyorum. Çünkü kadromuzdaki bütün oyuncular oynamayı hak ediyorlar. Güçlü bir kadromuz var. Aynı zamanda takımımızda iyi gençler de var. Aslında yaklaşık 2 hafta önce burada basınla yaptığım sohbet toplantısında da belirtmiştim. Eğer bir oyuncunun sırası gelmişse gelmiştir. Bu şunun gibi bir durum oluyor. Mesela kız arkadaşınız var. Ben vaktim olduğunda seninle tatile gidiyorum ama sen benimle tatile gitmiyorsan vaktin olduğunda bu zor bir durum oluyor. Dolayısıyla biz şöyle bakıyoruz. Birinin şansı geldiyse o şansı hak etmiştir.
To stop the crosses.
Inside the box is clear. We have to be aware. We have to man marking. We have to touch the players. We have to be ready. We have to be there. We need the mentality. Then how you clear the ball. So we spoke about everything. We trained it yesterday. But on the pitch is always different. <laughs> This opponent is really, really strong in exactly what you said. Yes.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Sadece ortalarda değil, arkaya yapılan koşularda da iyi bir takım. Vargas, Avrupa'daki istatistiklere baktığımız zaman hava topu mücadelesi kazanma konusunda en iyi oyuncu. Bu istatistiklerde birinci sırada gelen bir oyuncu. Çünkü o orta geldiği zaman durumu harika bir şekilde okuyabiliyor. Ne zaman ve nasıl zıplaması gerektiğini çok iyi biliyor. Gollerinin %30'unu kafa vuruşuyla attılar. Dolayısıyla bizim hazır olmamız gerekiyor. En iyi şekilde savunmamız gerekiyor bu ortaları. Her şeyden önce kenardayken top ortaları engellememiz gerekiyor. Çünkü işin kaynağına baktığımız zaman ilk yapmamız gereken şey bu ortaları engellemek olacak. Ondan sonra ceza sahası içerisinde ayık olmamız gerekiyor. Adam adama markaj yapmamız gerekiyor. Rakibe temaslı oynamamız gerekiyor. Hazır olmamız gerekiyor ve topu uzaklaştırırken de nasıl uzaklaştırmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Biz bütün bu detayları hem konuştuk hem de çalıştık ama ne kadar konuşup çalışırsanız çalışın saha içerisinde farklı olabiliyor durum. Ama sizin de belirtmiş olduğunuz gibi bu konuda gerçekten iyi bir takım.
Yeah, we can see him. We could see him.
Evet, onu yarın görebiliriz.
We consider, as the table shows, one of the most difficult teams to play because, <clears throat> as I try to mention now, they play a very vertical approach, a direct play with players that are leading some statistics when you see Varga, for example, and winning air duels. But you have Naby Keita. He won so many titles with Liverpool. He was in Leipzig, just for instance, to mention one player. So you have also a lot of qualities there inside. For us, will be an important game, a tough game, and we have to be ready from the very first second.
Hocamızın cevabı şu şekilde: tabii ki tabloya, sıralamaya baktığımız zaman onların nasıl bir takım olduğunu görebiliriz. Bu turnuvadaki en zor takımlardan bir tanesi, çok dikine oynayan, direkt paslarla oynayan bir takım ve pek çok istatistikte de oyuncuları lider durumda, birinci sırada. Mesela demin de belirtmiş olduğum gibi Vargas hava topları mücadelelerini, hava toplarındaki ikili mücadeleleri kazanma konusunda birinci sıradaki oyuncu. Aynı zamanda Naby Keita var. Çok fazla kupa kazandı Liverpool'la ki kendisi Leipzig'te de oynadı. Bu bir oyuncu ama kadrolarına baktığımız zaman pek çok kaliteli oyuncu var. Dolayısıyla bizim için önemli bir maç olacak. İlk saniyeden itibaren hazır olmamız gerekiyor.
To compete for important things, the defense is very important. But I also have to say that some goals that you consider Yeah, it's some things you can't also defend, you have to say. There are some goals you can defend, then some situations are a little bit unlucky, or just the opponent is doing it really, really well. And this is a little bit a combination, but yeah, I also don't want to be down 0-2, and I hope nobody will have a heart attack, <laughs> to be honest.
Şunu söyleyebilirim, tabii ki ben de maç başında 2-0 geriye düşmek istemem ki bu iki kere oldu ama iki kere olmuş olması bizim bir yöntemimiz olduğu anlamına gelmiyor. Zaman zaman maçlarda biz 1-0 öne geçtiğimizde oldu. Zaman zaman gol yemediğimiz maçlar oldu. Ama şunun bir önemi yok. Yani 4-0 iken de 4-0 öne geçtikten sonra 2 gol yesek de 0-0'dan sonra 2 gol yesek de skordan bağımsız olarak şunu söylemem gerekiyor. Büyük takımlar ki bizler büyük bir takımız ve iyi bir takım olmak istiyoruz. Daha az gol yememiz gerekiyor. Bu kesinlikle bir olgu. İstatistiklere baktığımız zaman eğer bir şeyler kazanmak istiyorsanız, eğer lig sıralamasında en üstte olmak istiyorsanız, önemli şeyler için çekişmek istiyorsanız savunma çok önemli. Ve yediğimiz bazı gollere baktığınız zaman da aslında bazıları savunulamayacak gollerdi. Bazı goller vardır, evet o golleri savunabilirsiniz ama bazı goller vardır ya çok şanslısınızdır ya da rakip gerçekten çok iyi bir iş çıkartmıştır. Bu aslında birkaç durumun kombinasyonu olarak değerlendirebiliriz ama tabii ki ben de istemem 2-0 geriye düşmeyi ve umarım kimseye bir kalp krizi yaşatmayız.
But if we win every game 6-4, I accept. You can say also. It's no problem.
Ama tabii ki her maçı 6-4 kazanacaksak bunu da kabul ederim.
If he will play, yes.
Efe oynayacak.
It's his turn. He's good. He's just good. He's really good. Young Turkish, powerful player, very smart, powerful. I watched his games with Karagümrük last season, even if it was the second league, but he was like a leader. He had a good personality. He has no rhythm, we know this, but I will forgive him everything that he is doing wrong tomorrow, but he must be free. He must just enjoy to play for Fener.
Onun sırası geldi. Kendisi gerçekten iyi bir futbolcu, genç ve güçlü bir Türk futbolcu ve aynı zamanda çok akıllı. Ben onun geçen sene Karagümrük'teki maçlarını izledim. Evet, ikinci ligde olsa orada çok iyi mücadele etti. Takımda liderlik gösterdi. İyi bir karaktere sahip. Evet biliyorum kendisinin şu anda maç ritmi yok ama yarın eğer bir hata yaparsa ne yaparsa yapsın ben onu affedeceğim. Onun yapması gereken şey kafasının özgür olması ve Fenerbahçe'de oynadığı için keyif alması.
And also now in Rize, it's always 50-50 situation, because if Fred wins the ball and makes a longer touch, for example, or it's not a foul, then we have a big chance. If you lose the ball, they have a big chance. It's football, but I'm really happy with Eddie.
Kendisinin, Ederson'un zaten pek çok fazla çözüm üretebilecek yetisi var. Şuradan buradan vursa topa Samandıra'nın girişine kadar atabilir. Gerçekten bu anlamda çok güçlü bir oyuncu. Bizim pek çok farklı çözümümüz var aslında oyun kurulumunda. Bazen kısa oynuyoruz, bazen rakibimizi üstümüze çekip uzun top oynuyoruz, bazen de direkt uzun top oynuyoruz. O birazcık bizim hangi oyuncularla oynadığımıza veya rakibimizin nasıl oynadığına veya o anki pozisyona göre değişebiliyor ama Edi gerçekten çok yönlü bir oyuncu. Gerek kısa pasları, gerek orta mesafedeki pasları, gerek uzun mesafedeki pasları çok iyi atabiliyor. Biz de ona sahip olduğumuz için gerçekten çok mutluyuz. Kendisi bizim için önemli bir silah. Tabii ki biz topa çok fazla sahip olmak istiyoruz. Topa sahip olmak istediğimiz için de geride cesur olup kısa oynuyoruz çoğu zaman. Bunu yaptığınız zaman hatalar da yapabilirsiniz. Beşiktaş ve Rizespor maçlarında yediğimiz gollere bakacak olursanız aslında %50-50 diyebileceğimiz durumlar. Eğer Fred orada topu kazanabilse, daha uzun bir şekilde topu kontrol edebilse veya faul olmasa biz tehlikeli bir atak yapacağız. Ama tam tersi olduğunda rakibimiz tehlikeli bir pozisyon üretebiliyor. Dolayısıyla futbol bu şekilde ama demin de belirtmiş olduğum gibi Edi'ye sahip olduğumuz için mutluyuz.